Merhaba yenge.
Merhaba Abay. Nasılsın?
İyiyim yenge. Teşekkürler. Ya dün tam konuşamadık. Beni yanlış tanımanı istemem. Biz aslında Boran'la ayrım yapmayız. Bizim için Kürtmüş, Türkmüş, Süryani'ymiş fark etmez. Sadece insanlığına bakarız karşımızdakinin. Hem hepimiz aynı bahçenin meyveleri değil miyiz? Böyle olmasaydı Boran'la kan kardeş de olmazdık.
Biliyorum Abay. Ben de dün gereksiz yere çıkıştım. Kusura bakma. Ben de beni yanlış tanımanı istemem.
Ne demek yenge? Senin varlığın bizi mutlu ediyor. Bir gün vaktin olduğunda uzun uzun sohbet edelim.
Ben de isterim Abay. Birileriyle sohbet etmeyeli o kadar uzun zaman oldu ki.
Geldim abay. Çıkabiliriz.
İyi günler yenge.
Görüşürüz.
Ben gidiyorum. Bir isteğin, bir söyleyeceğim var mı?
Evet var. Bundan sonra bağışlanmak istediğinde lütfen zavallı güvercinleri kullanma.
Hatice abla ne zaman dönecek ağam?
Nenem çok hasta vallahi. Anam gelmez artık herhalde. Ben de Emine'yi çağırttım. Onunla Ayşe koşturacak işleri artık. Gerçi Ayşe de gidici. Talibi çıktı.
Deme, kimlerden?
Şu bizim yüksekler var ya, onlardan Hamdiye isterler Ayşe'yi.
Desene başınıza devlet kuşu konacak.
He valla. Yükseklerle dünür olduk mu? Şanımız daha bir yürüyecek memlekette.
He valla.
Ayşe? Ne oldu?
Gelin ağam, benim için hayat bitti.
Neden öyle diyorsun? Ne oldu?
Abim beni sevmediğim bir adamla evlendirecek.
Hoppala. Arayalım oğlanı. İlk önce o gelip istesin seni.
Nasıl? Beni şimdi evden de salmazlar.
Telefon et.
Yok ki cep telefonu. İş yerinde arayamam. Hüseyin'ime kızarlar.
Mektup yaz. Emir'i de ayarlarız götürür.
Olmaz.
Neden?
Yok ki okumam yazmam gelin ağam.
Ayşe ciddi olamazsın. Ben sana öğretirdim. Vaktim olsaydı ben sana öğretirdim.
Peki şimdi benim için mektup yazar mısın gelin ağam?
Yazarım tabii ki de. Sen merak etme. Boran'la da konuşuruz. Seni sevmediğin birisiyle evlendirmez.
Sağ ol gelin ağam.
Ağlama şimdi.